Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyoruz. Son burcumuz Balık burcuyla beraberiz. Balık burcu sizlere bir fırtına uyarısı, kopacak bir kavganın, çıkacak bir kargaşanın uyarısı geliyor. Bir hastalık habercisi de olabilir. Çok dikkatli olun. Fırtınalar geçici de olsa dikkatli olun diyorum. Fırtına uyarısı geldi. Bir kargaşa, karmaşa, eski bir sevgilinin yarattığı olaylar çerçevesinin içinde kalabilirsiniz. Ve bir kavgayla bir ayrılık da yaşayabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Bir fırtına kopacak diyorum sizlere. Ama bazılarınız için de bu fırtınadan sonra gelen bir birleşme olayı da olabilir. Bakalım, böyle bir enerjiyle başlıyorsunuz Şubat ayına. Evet. Bir P harfi var. Beklediğiniz SMS'e beklediğiniz anahtar geliyor. Kafa karışıklığı var ama dualarınız kabul görecek. Sıkıntılarınız hafifliyor Şubat ayında. Ve burada gerçekten güzel olaylar var. Bir kuşunuz var. Güzel haberler geliyor ve dilekleriniz kabul oluyor. Özellikle Y harfi varsa isminizde veya soyadınızda beklediğiniz haberleri olumlu alıyorsunuz. Barışlar geliyor tekrardan ve güzel olaylar yaşayabilirsiniz. Temiz kalbinizin mükafatını alacaksınız. Sizin de kısmetiniz taşmış ve dilekleriniz tek tek olacak diyebilirim burada. Özellikle birisi çok yakında oluyor. Bakın at var burada, muradınız oluyor. Kuşunuz da haber getiriyor ve bir insan pişmanlıkla size geliyor. Bakın burada. Gerçekten çok pişman yaşadığı olaylardan dolayı ve kendini size affettirmek istiyor. Diz çökmüş durumda ve isminde de Y harfi var. Gerçekten de Y harfi var ve güzelliklerle geliyor. Dualarınız kabul oluyor ve bu sefer kazanan siz oluyorsunuz. A harfi de var içinde, Y harfi, A harfi ve kazanan siz oluyorsunuz. Güneş sizin için doğuyor ve artık sizden de vazgeçemeyecek bir şekilde geliyor bu insan, balık burçları. Bir kavga kopmuş olabilir, bir fırtına çıkmış olabilir. Her şeyin en güzeli. Bakalım ne diyor burada kartlar. Yaz kralı, onurlu, özverili, olgun, sıcak kalpli bir insan. Güvenebileceğiniz romantik bir partner, kalpten gelen mükemmel tavsiye, kültürel ve yaratıcı bir çabaya dahil olmak dedi. Ve burada 7. çakra baş melek Uriel, Kendini ifade etme, sözlerle anlatma, ne istediğini söyleme ve güzel bir birliktelik enerjisi var. Dileğin oldu diyor. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Artık bu insan tamamen size bağlanacak. Healing Grief, iyileştirici keder, ayrılıktan sonraki iyileşme dedi. Ve burada krallığın toprakları güç, kuvvet, dayanıklılık dedi. Kazan kalan sonucu bekleniyor dedi burada ve başkalarından destek isteyin ve kabul edin, arkadaşlarının sana yardım etmesine izin ver dedi. Nişanlanma kartı geldi. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer dedi. İçsel bilgelik. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap dedi burada. Ve güneş kartı geldi. Mutlu sonuç, başarı yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven dedi. Güneş kartı ayrılığın son bulduğu, kavuşmaların yaşandığı ve sıkıntıların bittiği bir karttır ki bunu verdi. Burada matem ayrılık, her karanlık güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tutamaz, sonra daha çok parlayarak hayata dön. Çünkü yeniden kavuşacaksın diyor burada. Bakalım adalet kartı geldi. Bakın balık burçları. Haksızlığın uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de bir haksızlığa imza atmadığına emin ol. Hayatında bir haksızlığa imza atmadığına emin ol dedi. Ben mutlulukla bu haksızlığı çözeceksiniz. Balayı geldi. Birlikte boyun zamanının mutluluğunun tadını çıkarma. Belki ikinci şansı veriyorsunuz ve bir balayına çıkıyorsunuz balık burçları. Sevgiyle kalın, mutlu kalın diyorum. Sevgide kalın. Hoşça kalın.